Bir dua et.
Rengin her yerde açılsın. Bu millet sana kurban olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Daima rengin her yerde açılsın.
Allah razı olsun. Kelepçe.
Sen yine böyle bak.
He, Allah razı olsun.
O yerin cennet olsun.
Allah razı olsun.
Sen benim kardeşimsin ha.
Çok.
Sen benim kardeşimsin.
Tamam kardeşiniz.
Bu millete de fazla inanma.
Şimdi bunlara?
He.
Niye?
İşe gelince sana iyi bakmıyorlar.
Valla. Sen polisin evine gittin.
Polisler gelecek seni diyecek Necip'ten istiyorsunuz.
He, doğru, Allah razı olsun. Polis.
Ya rengin açıldı, bak açıldı.
Allah razı olsun. Sen dua ettin açıldı.
Ya açıldı da.
Sen he valla. Hele bir dua daha, bir dua daha et. Sen akşam yemeği yedin.
O rengin her yerde açılsın.
Allah razı olsun. Sen akşam yemeği yedin.
Evleneceksin boy.
Allah razı olsun.
Hayır evleneceksin.
Yok, ben nerede?
Beni de çağır düğününe ha.
Ben nerede? Evlilik nerede?
Hay vali beni sahada evlendirir.
Valla.
Ey ha bana kız istemişler geldi işte.
Kimlerdendir? Hangi aşirettir?
O gidi getiriyor bu İstanbul'da.
Vali.
He.
Vallahi. Polisler de gelecek.
Polis de 100 kişi geliyor.
Vallahi. Düğüne kim gelecek?
Sağda, zabıta kızları.
Vallahi
Ya hepsi demişler Necip bizim bulmuşlar. Askerler de bizim bulmuş.
Allah razı olsun. Sen bu halka fazla güven.
Askerler beni seviyor hepsi.
He. Aa bunu.
Hele komutanla uçuyorlar.
<laughs> Vallahi.
Murat komutandır ismi.
Murat komutan buranındır. Buranın polisidir.
Zeki Bey'dir.
Zeki Bey.
Hepsi çıkmışlar yola askerler.
Allah razı olsun. Hele bir dua et.
O rengi de her yerde açılsın.
Allah razı olsun.
Her yerde de açılırsın.
Allah seni de evlendirsin inşallah.
Ya açıldı da bak.
Allah razı olsun.
Kendini fazla millete gösterme.
Tamam. Kapatayım.
Rengi de her yerde açılsın, bıyıkların biraz açılırsın.
Maskemi takayım.
Açıldı bak açıldı. Açıldı.
Vallahi Allah razı olsun Necip. Necip Hoca sen bir tanesin.
Heh.
Maskeni indir indir.
Bugünlerde de sana rızkın 100 milyon gelecek. 1 milyar gelecek sana.
Allah razı olsun. İnşallah inşallah.
Hay hay gelecek.
Allah razı olsun.
Anana götürür.
Tamam. Sen hangi mahallede otursan?
Ya şiştin de açıldı.
Allah razı olsun. Hele maskeni indir.
Ya açıldı.
<laughs> Hele maskeni indir.
Hayır açıldın.
Allah razı olsun.
Fazla millete gösterme.
Tamam.
Baba şiştin de açıldı. Baba baba açıldı.
Rengim açıldı. Sen dua ettin açıldı.
Benim de haberim yok açılsın.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Necip abi sen bir dua ettin var ya.
Senin de yerin cennet.
Allah razı olsun senden. Sen de yerin cennet.
Sen bugünlerde de bir araba alacaksın.
Allah razı olsun.
Yo yo alacaksın jip.
Allah razı olsun Necip abi.
Baba rengin de açıldı.
Allah razı olsun. Sen paran da hoştur ha, çoktur.
He he.
Allah razı olsun.
Paran da güzel değil baba.
Allah razı olsun. Yemek yedin sen akşam yemeği. Akşam yemeği yedin.
He.
Ne yedin?
Büdür.
Bir gün tek.
Neredeydin?
Nerede getirirsen getir.
Ha, tamam.
Fazla millete de söyleme Necip'e ben yemek aldım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bir kaşlarını da biraz açsın, bıyıklarını da biraz açılırsın.
Allah razı olsun Necip abi. Ben gidiyorum.
Yo açıldı, baba açıldı. Kendini fazla millete gösterme.
Tamam.
De baba baba heyecanlandı.
Tamam inşallah. Necip abi senin düğün ne zaman?
Sahada olacak.
Hangi sahada?
Erdoğan demiş, belki K demiş, Tayyip Erdoğan da demiş.
He, Allah razı olsun bunlardan.
O da İstanbul'a geliyor.
Düğünün İstanbul'da olacaksa burada olacak. Burada olacak.
Babanın rengini açıldı.
Allah razı olsun.